Dün sana söylemiştim. Seninle görüşmek, konuşmak istemiyorum dedim.
Ayşe, inadı bırak. Avukatın olacağım. Sen de bunu kabul edeceksin.
Etmeyeceğim.
Edeceksin.
Etmeyeceğim. Burada çürüyeceğimi bilsem de seni avukatım olarak kabul etmeyeceğim. Şimdi git lütfen.
Edeceksin Ayşe. Edeceksin. Sen misin inatçı, ben mi? Hadi bakalım göreceğiz.
Pardon, bakar mısınız?
Bir sıkıntı mı var?
Evet.
Hayır. Bir sıkıntı yok hanımefendi. Ben kendisinin avukatıyım. Biz kendi aramızda konuşur çözeriz.
Avukatım değil. Hala vekaletimi vermedim ona.
Az sonra vereceksin ama. Hanımefendi, izninizle müvekkilimle beni baş başa bırakır mısınız acaba? Bak, çocukluk yapıyorsun. Otur şuraya iki dakika konuşalım. Lütfen. Lütfen diyorum sana.
Tamam. Bu seninle son konuşmamız. Neden avukatım olmak istiyorsun söyler misin?
Seni özgürlüğüne kavuşturmak için, seni buradan çıkarmak için. Sen cezaevi hayatı kolay mı sanıyorsun ha? Çocuk oyuncağı mı bu?
Dışarı çıkınca çok mu mutlu olacağım? İçerisi gayet rahat. Hem bekleyen biri de yok zaten beni.
Var mı yok mu orası beni ilgilendirmez.
Burası da seni ilgilendirmez.
Burası ilgilendirir. Çünkü suçsuzsun. Suçsuz olduğunu kanıtlayacağım, adalet yerini bulacak.
Bana en büyük adaletsizliği sen yaptın Ferit. Beni göklere çıkarma, düşersem çakılırım dedim. Sen de benim elimi tutacağıma söz verdin. Ama bak işte gördün mü? Çakıldım. Ya kolay mı zannediyorsun seni böyle görüp içeride o koğuşun karanlığında boğulmak?
Bu konuları konuşmak istemiyorum.
Ya hiç mi üzülmüyorsun bana? Hiç mi acımıyorsun? O zaman derdin ne? Ne istiyorsun benden? Söyle, ne istiyorsun ya?
Ben artık senden hiçbir şey istemiyorum Ayşe. Açıkçası sen benim derdim değilsin. Benim derdim gerçek suçluyu yakalamak. Baha'yı öldürüp seni buraya atan her kimse o benim de düşmanım. Ve o her kimse katil. O katil yarın gelip konakta benim ailemden birine zarar verebilir. Benim korumam gereken bir ailem var Ayşe. Bizim seninle oynadığımız evcilik oyunu artık bitti. Nasıl bir gerçeklik içinde olduğumuzun farkında mısın? Ha? Yapma bunu. İnat etme. Gel vekaletini ver, avukatın olayım. Gerçek katili bulalım. Sen de buradan çık, özgürlüğüne kavuş. Ne yapmak istiyorsan yap. Benim tek derdim adalet. Seninle bir derdim yok.
Kalp Yarası A T V'de.